Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi bir Y K S sınavında tüm müfredattan sorumlu olacaksak belirleyici ve baskın olan konular olacak. Peki A Y T'de nedir bu konular? Bir araştırma yaptık ve Ö S Y M'nin sormuş olduğu konuların istatistiklerine baktık. iki bin yirmi bir Y K S'sinde A Y T'de hangi konulardan ne kadar soru gelebilir, hangileri daha baskın olacak, daha belirli, belirleyici olacak? Bunun üzerine bir araştırma yaptık ve sizinle paylaşmak istedik. Mat ikiden başlamak istiyorum. A Y T matematiği, integral, türev, limit ve trigonometri gene belirleyici olacak ve fark atmak isteyen öğrenciler için en çok çalışılması gereken konuların başında geliyor. İntegralden dört, türevden dört, limitten iki, logaritmadan iki, trigonometriden dört, dizilerden iki soru bekliyorum. Diğeri, diğer sorular diğer konular arasında paylaşılacak. Ama baskın gelen konular, tekrar söylüyorum, limit, türev, integral ve trigonometri A Y T matematiğinde. Peki geometrisinde etkileyici, etkili ve belirleyici olan olacak olan konu nedir? Bunların başında çember, daire, e, katı cisim ve analitik geometri geliyor. Bunlarla ilgili çok soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Biyolojide gene sistemler belirleyici olacak. Sistemlerin dışında e, bitki fizyolojisi, yani bitkilerin yapısından üç soru bekliyorum. Genden proteine iki, solunum ve fotosentezden de iki tane soru bekliyorum. Fiziğe gelince fizik her yıl takip ettiğim dinamikten e, soru geliyor, belirleyici oluyor. Bunun dışında e, düzgün çembersel ve basit harmonikten en az iki ya da üç soru tahmininde bulunabiliyorum. Elektrik ve manyetizmadan üç soru. Gene modern fizik belirleyici olacak. Yani atom fiziğinden de üç tane soru bekli-, soru bekliyorum. on dört soru içerisinde belirleyici olan konular tekrar etmek istiyorum. Atom fiziği, elektrik ve manyetizma, e, itme momentum, düzgün çembersel hareket ve dinamik. Bu konulara çok iyi bir şekilde çalışın. A Y T kimyasında organik kimya belirleyici olacak. Organikten en az üç. Kimya elektrik her yıl olduğu gibi en az iki. E, tepkimelerde hız ve denge en az üç soru bekliyorum ki gene belirleyici olan konulardan biri olur. Onun dışında kimya enerjiden bir ve diğer konular arasında birer soru olarak dağılım gösterecek. Tabi bu söylediklerimiz eğer iki bin yirmi bir Y K S'sinde bütün müfredattan sorumlu olursak belirleyici ve baskın ve etkileyici olacak olan konulardır. Eğer fark atmak istiyorsanız bu konulara çok iyi çalışın.